Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi burada çocuklara yeni bir şey alıp geldik. Salıngaç. Toplam 3 salıngaçı, bir de kaydırağı var. Böyle odundan çok istemiştim aslında. Ben odundan olsun istemiştim. Bizimki çünkü alüminyumdan. Sağlam bir şey değil. Bu da ucuzluktaydı. Ucuzlamış kendisi. Biz de Recep'le bunu gittik aldık geldik. Nereden aldık onu da söyleyeyim. Yani Almanya'da yaşayanlar için Hagebaumarkt'tan aldık. Kaydırağı dahil şu an 250 euroya Angebot'ta bu Hagebaumarkt'larda. Biz de böyle aldık geldik. Dediğim gibi odunu aslında böyle odundan istiyordum ben. Umarım güzel olur. Kurması kolay olur. Şöyle şunlardan da aldık, hemen göstereyim. Demir bacak. Bunları toprağın içine buraya kadar betonlayacağız. Ondan sonra bu kalasları buranın içine sokup vidalayacağız. Ki odunumuz toprakla temas etmesin ki çürümesin. Büyük bir ihtimal, bilmiyorum, emin değilim ama bunun üstüne bir vernik gibi bir şey de lazım olabilir. Hangi sayfadaydın biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Neden karıştırdın ablanın kitabını?
<laughs>
Artık arayıp bulacaksın nerede kalmıştın. Sonlara doğru muydun? Neredeydin?
Ortalardaydım.
Neyse. Bakacaksın artık. Yarın Lia'nın sınavı var. Kitabı okuması gerekiyor. Ve hemen Sadiş geldi, kurcaladı. Sayfası kayboldu.
Dökülüyor.
Dişini çektiğini göstermiştik değil mi? Arkadaşlar, kendi dişini kendi çekti. Siz gördünüz mü?
Du musst A machen, <laughs> man sieht nichts.
Kız A yapıp göstersene dişi. Neyse, göstermiyor. Bu arada arkadaşlar, bu bayram video çekmedik. Bilmiyorum neden. Fazla çekmek istemedik Recep'le. Hem hep aynı olmasın diye. Bilmiyorum. Öyle karar verdik bu defa. Bayram videosu yapmadık. Aslında bayramımız çok güzel geçti. Sonradan yapmadığımıza pişman oldum. Hava da çok güzeldi. Bir esti, bir böyle karardı, yağdı, yağacak gibi oldu ama yağmadı. Neyse, kısacası ben buradan hepinizin bayramını kutluyorum. Kurban bayramınız mübarek olsun. Kestiğiniz kurbanlar inşallah kabul olsun. Herkese buradan hayırlı bayramlar.
Biz bayramı dün yaptık, bitirdik arkadaşlar.
No.
Bak çatısına gitti. Çatıda takılı kalır, bir şey olur Ceylin. Evet arkadaşlar, hemen bir kısa bir şey daha söyleyeyim bayram için. Dediğim gibi biz dün bayramı bitirdik. İlk annemgillere gittik. Sonra kendi anneme gittik Traysa'ya.
Arkadaşlar.
Oturduk, yedik, içtik her bayram gibi. Efendim?
Arkadaşlar şey diyecektim ki Kaydırakın rengi kırmızı.
Ne? Gel yanıma. Hayır, onu daha bilmiyoruz. Salıngaçların rengi kırmızı. Kaydırağı şimdi almaya gideceğiz. Kırmızı da olabilir, mavi de olabilir.
Ama kitabımı bıraksan mı sen?
Bence kırmızı.
Bilmiyorum. Efendim mamim. Gel giydireyim gel. Bu arada arkadaşlar, Hasan'ın bugün randevusu vardı doktorda. Aşı yedik. Evet arkadaşlar. Şimdi size gösterdiğim demirlerden tek 4 tane bulduk. O yüzden Recep'le hemen başka bir markete gideceğiz. 2 demirimiz daha eksik. Bir de vidalara bakalım var mı yok mu? Hemen şuradan bir delik açalım. Keselim şurayı hemen.
Arkadaşlar bu arada ben de sizin bayramınızı kutlamak istiyorum. Herkesin bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Ve buradan herkesin bayramı kutlu olsun. Evet, Mehtap zaten gerisini anlattı.
Evet arkadaşlar, biz bir malzememizi alıp gelelim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, biz Recep'le başlamaya karar verdik. Ufaktan ufaktan kurmaya deneyeceğiz. Şimdi plana göre tahtalarımızı ayırdık, vidalarımızı ayırdık. Büyük tahtalarımızı da ayırdık. Ve başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Recep hemen bir şey almaya gitti galiba. Bir malzeme eksik. Bir gelsin, planı projeyi kurduk. Bakalım ne olacak. Dur hatta ben 2 numaraya da bakayım. 1 numarayı biliyorum. 2 numara. Tamam, o ikisini alacağız. Küçük 2, 4, 5 tane. 6 tane var diyor. 2, 4, 5. 6. Bakacağız. Evet, Recep de geldi. Nummer 6, 5 Stück. Şu aşağıdakiler merdiven olacak. Allah Allah. Dur bir merdivenin şeyi nerede? Merdivenin şeyi nerede? Odun uşak.
Ne?
Merdiven nasıl yapılacak?
Evet arkadaşlar, bir ertesi gün oldu. Dün biliyorsunuz kurmaya başlamıştık. Bir anda bir yağmur bastırdı. O yüzden dün hiçbir şekilde devam yapamadık. Şu kadarını yapmıştık. Merdivenin bir tarafını, bir de başlığın bir tarafını. Şimdi tam Recep'le devam yapıyorduk. Bu arada taşlarımız da geldi. Kamyon şu an içeri giriyor. Taşlarımızı getirdi. Bakalım girebilecek mi? Umarım yerde hiçbir yerde bir göçme olmaz. Allah! Çok tuhaf ses çıkarttı. Görükmüyor galiba güneşten. Kapıya falan vurmasa bari. Vurmadı. Evet, şimdi geliyor. Ondan sonra şu kranla kaldırıp taşları kenara koyduracağız. Bu tarafa koyarız diye düşündük. Şöyle. Buraya koyarız ki sonradan buradan alıp döşemesi kolay olsun. Tam giremedi. Tekrardan düzlüyor. Evet, şimdi taşları buraya boşaltacak.
Evet,
4 tane mi var yani?
5,5 palet demiştiler. Bilmiyorum ki.
4 oluyor sanki. Ama bu pırasalar da hemen şey oluyor.
Aa, bu ne güzel böyle.
Neyi?
Oturdu oraya.
Ana oraya ne zaman çıktı?
<laughs>
Ich habe gar nicht gesehen.
Oyuncak gibi.
Oh, wie geil, ey.
Bak şimdi alacak, hop oraya koyacak. Gelmiş bunu.
Neyse. Ben de nougatımı yiyeyim. Kino gibi.
Hop.
Bir de kafamıza düşüyormuş.
Allah korusun. Ölürüz vallahi.
Vallahi ölürüz.
Yan tarafta durmadan her gün inşaat başında. Ha, şöyle dibimize koysun ki taşıması kolay olsun.
Kolay olur bile. Taşımana bile gerek kalmaz.
Aynen şuradan şuraya.
Meinst du, so passt fünf Stück?
Ya. Das passt Schatz.
Lieber so rum, oder?
Sığardı aslında ama egal.
Böyle de iyi. Ama bir şey değişmedi. Güzel da. Var canım.
Bence de. Locker sığar, locker.
Volkan çimenleri kesti.
Ya. Bitmedi ama.
Tam bitmemiş zaten belli, baksana şu.
Bitiremedi.
Gerçekten 2 saat sürüyor mu burası Recep abi?
3 saat.
Valla.
Hani hepsini komple temizlemiş olsa bütün kenardan falan 4 saat falan sürüyor.
Oraya ektiniz mi çimen?
Ekstra ekmedik. Çocuk da gelecek ya şimdi. Basılacak ya orada.
Ach so, okay.
Basılmaması lazım varsa. Maç bittikten sonra şey yapacağız.
Ja. Ama güzel olmuş ha.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bir kendine Müslüman. <laughs> Şaka yaptım.
Sordu sana istiyor musun diye.
Ben sana sordum, sen istemedin.
Şşş, çaktırmayın. <laughs> Evet arkadaşlar, adam bitirsin.
Diyet yapıyorum.
Videomuzu devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, kamyon gitti. Biz de arabaları geri çektik eve. Şimdi buranın işi devam ediyor. Şu an Recep vidaları çakıyor mu diyeyim. Ne deniyor?
Çakmıyorum, cıvatalıyorum.
Vidaları takıyor.
Cıvatalıyorum.
Cıvatalıyor mu?
Cıvatalıyorum.
Şu an birazcık güneş gitseydi iyi olurdu.
Evet.
<laughs> Piştik. Evet arkadaşlar, bir ilerleyelim. Ondan sonra tekrar çekeriz.
Böyle kamyoncu amca taşları koydu. 5,5 palet taş. Evet. Bu şekilde. Ve orayı devam yapıyoruz. Mehtap <laughs> itfaiye merdivenini koydu. <laughs> Böyle bu şekilde. Evet. Burayı devam yapıyoruz şimdi.
Arkadaşlar, maalesef size çekemeyeceğim hani nasıl yapıldığını. Çünkü Lia okulda, Ceylin okulda, Mehtap bana lazım. O yüzden hani kamerayı tutmaya <laughs> kimse yok, değil mi?
Evet.
Evet, biz yaptıkça zaten hani size çekeriz. Şu anda bu şekilde.
Bunun üstüne nereye gelecek ben bilmiyorum.
O mu?
Bunu gülüm o tarafa alacağız gleich.
Habt ihr das falsch gemacht hier dann quasi?
Ich habe keine Ahnung.
Weil der muss ja auch so sein wie der da, ne?
Bitti. Geht nicht.
Nein, I'm sorry.
Buna nasıl takacaksınız?
O, ben bunu Tutamıyorum.
Sen tutuyor musun? Biraz daha şey yap.
Tutuyorum galiba, bırak bir.
Ben tutamıyorum Schatz. Dur bir
Tamam dur, ben şey diyeyim. Şunu tutayım, şunu tutabilirsem.
Dur. Yanlama.
Ne oluyor Mu?
Gidiyorum. Gidiyorum.
Gülüm dur. Das geht nicht Recep abi. Bunu çok şey yapmışsınız.
Stopp. Stopp.
Dur. Nereye gidiyorsun Gülüm?
Tutuyorum.
Tutayım.
Tutamıyorum. Schatz, bırakırsam üstünüze düşer. Ich hole eine Leiter. Nein, bırakırsam düşer.
Ama gülüm bu buraya da girmez ki zaten.
Selda.
Ha.
Dur, ben Leiter'yi getireceğim.
Oldu mu? Biraz daha mı?
Olmadı tabii, böyle çok yamuk.
Biraz daha mı?
Bak ne olacak bulutlarda.
Noch bisschen.
Dur gülüm. Öyle dur sen.
Ben duruyorum.
Bekle.
Birazcık dur. Olacak.
Ben sanki biraz içte duruyorum ayaklarımla.
Orası sıfırlanacak.
He? Sağ mı?
Leiter sıfırlanacak.
Yani tam olacak.
Aa, yanlış yaptık.
Niye?
Moment, ich komme.
Nasıl wieder falsch?
Bir dakika.
Dışarı çıkacak.
Nerede yazıyordu? Bir 65 santim mi? Ha, 65 santim.
Dışarı çıkacak değil mi?
Aha, dışarı çıkacak.
Ya. 65 oldu. Çünkü ora kapalı, ora kapalı.
Ama böyle Selda öyle dursun Schatz.
Ben duruyorum.
Çünkü 65 santim oradan dışarı bakması lazım.
Ha, buradan mı?
Ya.
Verin ben şey yapayım.
Dur Schatz.
Durdum.
Tamam.
Zaten bunun deliği var.
Ama ben yamuk duruyorum ha bu arada. Nein, Gülüm, das viel mehr als
90 oldu. Ha, bu çıkacak.
Bu çıkacak.
Schatz, tutabiliyor musun?
Ne çıkacak?
Selda tut gülüm, çık.
Nereye söyleyecekler? Niye geldiniz Ceylin'i almaya?
Arkadaşlar.
Ya
Çok korkuyor o normalde.
Bilin bakalım niye içerideyiz.
Vallahi öğretmene sarılır ağlar şimdi.
<laughs> Bilin bakalım niye içerideyiz.
Nein,
<laughs> Almanya havası işte. Yarım kaldı. Oo. Yarım kaldı.
Ya bir de bugün Türkiye'mizin maçına bakacağız dışarıda.
Neyse, artık bekleyeceğiz.
Ana bana taşı.
<laughs> Çantası.
Maalesef maalesef.
Yusuf abi günümüz böyle bitti de.
Vallahi günümüz böyle bitti.
Ve saat daha 2.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
<laughs> Evet, son aşamaları yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bunu yapabiliriz.
Okey. Alright, warte yukarıdayken direkt devam.
Daha ne var?
Şimdi bunlar. Şunlar biraz pis oldu ama yağmurdan.
Böyle mi?
Yok.
Böyle mi?
Heh, heh.
Vallahi böyle mi?
Öyle değil şart.
Böyle de.
Ya.
İki taraf mı?
Böyle göstertiyor.
Tamam, hangisi abla?
Bu yetişmiyor ama.
Ona bakacağız. Ucunu değiştir şart.
Scheiße. Bu yetişmiyor. Hasan yapma.
Dur be.
Durdum.
Tut. Dur be. Tamam.
Aha, çekiyor mu? Bak.
Böyle mi olacak ki?
Böyle olacak ya.
Ya da öbür türlü mü?
60 45 45.
<clears throat> Ha, gömülüyor lan.
Neyse. O da olur. O da olar, o da olar. Bunu içtekine de vurabilirdim.
Ver.
Hatta ikisini.
Anlamadım ama neyse.
Bu tarafını iç balkona vurabilirdin buraya. Oraya da çünkü öyle yaptım.
Ha.
Hasan! Kazıma! Gel yapıyor.
Hasan kolay gelsin.
Çek şunu. Tut şunu.
Tutsam ne olacak? Gitti daha gömüldü içine.
Ich brauch Große.
Große. Aa, sen böyle her defasında ağlayacaksan. Bak du kannst, gördün?
<laughs> Bir de gülüyor.
Ya.
Şaka yaptım.
Şaka yapmadın. Gerçekten yaptın.
<laughs> Nasıl da kandırıyor. Öbür tarafı da şram edilecek mi?
Kandırdım.
Yok, tek taraflı.
Ha, okey.
Kandırdım sana.
Saçı sıkılacak ama pense mi lazım diyorsun?
Ya ben ne yapıyorum? Ne yapıyorum?
Oh, tutma imkanım.
Dedi anne bana.
Sana dedim hadi gel. İlk deneyimi yap.
Ne? Ne?
İlk deneyimini yap hadi.
Gel aşkım gel.
Anne anne.
Layta. Merdiven çık bakalım.
Onu da gömsek mi, ne yapsak?
Ayakkabını çıkar.
Lan çıkarmasın, niye çıkartma?
Ama kayacak şimdi.
Nein.
Tutun.
Turnen.
Mama kayıyor.
Ayakkabını çıkar dedim ben.
Ich weiß. Ama ondan sonra geri geri.
Tamam, sonra giyersin geri. Hadi çık bakalım.
Hadi bakalım turnen.
Bas.
Hadi bakalım.
Acaba onları da hak mı alsak?
Hadi bak.
Das ist ja eine Schaukel.
Anne çok kay.
Çıkmayacaksın, çıkmayacaksın. Otur bunun içine. Bak böyle gel, ben sana göstereyim.
Bakayım.
Otur, bacağını sok. Tutun.
<laughs> Uy. Acayip sağlam ya.
Uy.
Acayip sağlam oldu ha.
Uy. Ama oraya çarpmadan sallan.
Arkadaşlar onların bacaklarını da gömeceğiz. Bakın böyle bir şey aldık.
Bir şey olmaz.
Böyle bir şey aldık.
Anne.
Bacaklara takıp beton atacağız.
Willst du runter?
Bu bunun üzerine gelecek.
Öyle değil.
Böyle. Hem cıvata hem beton olacak.
Öyle değil, öyle değil. Neyse, öyle değil. Kim, ben tutuyorum seni.
Kullanmak ister.
Çocuklar güle güle kullansın güzel günlerde bol sallana sallana düşmeden inşallah.
<laughs>
Ama kesin hep düşerler.
Das normal.
Hadi. Ama ilk ben çıkacağım Recep abi şuradan.
<laughs> Bence Mehtap düşecek ilk.
Ondan sonra Zehra abla. Hadi Zehra abla. Rutçu nereye gelecek Recep
Hadi.
Oraya.
abi?
Oraya gelecek.
Tuhaf duruyor ama. Öyle mi acaba?
Onu aşağı yapmamız lazım biraz. Bayağı yukarıda.
Tabii canım.
Ama dur, ayarını yapma. İlk baştan onu da tak.
Değil mi? Bence de.
Ya. Sonra yaparız ayarını.
Ay. Vallahi yoruldum. O ne olacak aslında, onu taksak oraya.
Ay, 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 ay.
<laughs> Allah'a şükür bitti.
Bitti.
Evet arkadaşlar. Buraya kaydırak alacağız.
Gel sallanalım. Sallan sallan yapalım.
Kaydırak mı diyorlar? Kayıncak mı diyorlar?
Kaydırak.
Kaydırak mı diyorlar?
Gel. Aseli gel. Böyle yapıyor. Asel gel sallayayım seni bak.
<laughs>
Döndürme döndürme. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Az önce söylediğim gibi bugün iki video var. Bir bu kurma videosu. Ayrıyetten de maç videosu yapacağız.
İkisini aynı birlikte mi koyacağım?
Hayır, aynı yapmıyoruz. Ayrı ayrı başladım.
Ha, ama aynı günde yapacağız.
Aynı gün iki video.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.